Bugün React J S kullanarak bir haber sitesi yaptık. Bu sitede neler kullandık? Öncelikle bir ön izleme yapalım. Sitenin çıktısını size göstereyim. Öncelikle bir navbarımız var. Bu header adında geçiyor. Bir navbar. Burada logo ve nav linklerden olmak üzere linklerimiz var. Bu yapıyı oluşturmak için router yapısını kullandık. Şöyle kodlarını da göstereyim. Şu şekilde hiçbir şey yazılmazsa eğer get news list dediği şu haberleri çekiyor ve kart yapısında bu şekilde hepsini liste halinde ortaya çıkarıyor. Şurada da bir navbar var. Navbarımız da bu şekilde nav linklerden oluşuyor. Kategorilere göre to eki ile o kategorinin bütün haberlerine bakabiliyoruz. Mesela atıyorum spor. Burada bütün spor haberleri çıkıyor. Şurada lokalden yapalım. Şu şekilde güncel bütün haberleri getiriyor. Son dakika haberlerini. Ardından get news list. Burada kategori, yani bu class oluşturul ilk oluşturulduğunda, biçimlendiğinde, yani hiçbir şey olmadan önce ilk yaptığı işlem Axios'ta elli tane haberi çekmek. Sonra render olurken bu haberleri çektikten sonra burada product'a gönderiyor tek tek. Bu bir array, objeyi dolaşan bir map aslında. Bütün her şeyi buradan dolaşabiliyor. Product'ları da tek tek oluşturuyor. Burada props I D ile kaç tane haber varsa o kadar kart oluşturuyor. Ardından habere git var. Burada habere git'e bakalım. Habere git dediğimizde de bu şekilde tane, yani birey bir tane habere gösteriyor. Tekil olarak, yani product gibi. Şuradan göstereyim bunu nasıl yaptığımı.
Card details. Şuradan bir datayı çekiyoruz öncelikle. Kart yapısından. Burada kaydetmiştim ben. Sonra burada direkt yazdırıyoruz etrafa. Datanın tarihi, image gibi detayları yazdırıyoruz. Bu şekilde bir de footer'ımız var. Footer'da da yine aynı şekilde navlink kullandık. Ödevimiz bu şekilde. Teşekkürler.